Merhaba, Şentürk Otomotiv Hyundai satış danışmanı Sevda ben. Bugün sizlere Hyundai araçlarımızda yeni yılın ilk kampanyaları hakkında bilgi vermek istiyorum. Türkiye'de en sevilen modellerimizden olan i20, Ocak ayına özel 150.000 TL 12 ay 0 faiz kampanyası ile karşımıza çıkıyor. 1.0 turbo 100 beygirlik motoruyla performans konusunda ön plana çıkan aracımızın aynı zamanda yerli üretim olması nedeniyle ÖTV muafiyetli sizlere destek olabiliyoruz. Yine bir diğer yerli üretim olan ve ÖTV muafiyeti kapsamında değerlendirebileceğiniz Hyundai Bayon aracımız 1.0 turbo 100 beygirlik motor gücüyle öne çıkıyor. Hyundai Bayon aracımızda ise bu ay özel olarak 150.000 TL 12 ay 0 faiz kampanyasından yararlanabiliyorsunuz. Elektrikli araçlarımızda ise öne çıkan kampanyalar arasında Ioniq 6 aracımız yer almaktadır. Sıra dışı tasarımıyla ön plana çıkan Ioniq 6 aracımızda ise 300.000 TL 12 ay 0 faiz kampanyasından yararlanabiliyorsunuz. Ocak ayında öne çıkan kampanyalarımız bu şekildeydi. Siz de araçlarımız hakkında detaylı bilgi almak isterseniz showroom'umuzu ziyaret edebilir veya bizlerle iletişime geçebilirsiniz.